Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben BERITA. Bu videomda bloodycase sitesinde 100 dolar bakiye ile katlamaya çalışacağım. Arkadaşlar eğer sizler de 70 centlik bir bedava bakiye ve görmüş olduğunuz her renk kasadan birer adet açma fırsatı, son olarak da %10 değerinde para yatırma bonusu isterseniz promosyon kodum olan BERITA koduna girebilirsiniz. Yani benim kodumu girdikten sonra 100 dolar yatırırsanız 10 dolar ekstra bakiye alırsınız. Ama buradakileri de uygulayıp ekstra alabiliyorsunuz. Mesela 99 yatırıp 123 dolar alabiliyorsun. Benim kodumu girerseniz aklınızda bulunsun. Kart, hediye kartı, kripto ve CSGO item yatırabiliyorsunuz. Tüm ülkelerden para yatırabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz fırsatlar arkadaşlar promosyon koduma özeldir. Oyun modu olarak kasa açma, yükseltmek, kasa savaş tarzı modlar mevcut. Çok büyük bir bakiyem yok. O yüzden elimden geldikçe risksiz de oynamaya çalışacağım bugün, bakalım. 5 tane açtım. Çok kötü batırdı beni ya. Şunları yapıştıralım abi. 40'ımızı aldık en azından. <coughs> Pardon. Ben bir keskin nişancı savaşı oynamak istiyorum ya. Yok mu lan burada? 10 dolar oynayak adam mı bakalım. Seçtik bakalım. Rakip neyi seçecek, ne yapacak göreceğiz. Şu an rakibi bekleme modundayız. Haydi bakalım. Herhalde yok kendisi şu an. Yoksa herhalde çoktan oynardı. Haydi site. Haydi site haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Şu an katlamalıyım, katlamalıyım, katlamalıyım. Bir olmadı. Ateş ettik. Oy. Güzel vurduk elemanı. Tamam, vuramadık.
İkinci de vuramadık. Ama diğeri vurmuş olacağım. Burada amaç ajanlara vurmak yani. Öyle anlatabilirim. Şimdi bir taktik yapmaya çalışacağım. Adam sinirlendi biraz. Göreceğiz bakalım. O da benimkilerin iki tanesini vurdu ya. Üçüncüyü de vurdu lavuk. Zeki çıktı arkadaşlar. Baksanıza. Vuramıyoruz ya. Nereye sakladı acaba? Umarım çözebiliriz. Yok. Şu an bulamıyorum. Çok yakında bizden bir tane daha vuracak gibime geliyor ya. Avantajlı eleman. Benim bir tane vurabilsem. Vay ananı bacını. Her yerden vurduk, bir adama vuramadık ya. O da kazma güzel. 3 oldu ama o da vuracak bence. Ananı satayım. Tamam o zaman sağ sol yapacağız. O beni vurdu baksana. Kilitledi beni ya. Hadi bakalım. Az yer kaldı zaten. Şu an 6'ya 5 ama eleman bizi yendi ya. Ben de şu an direniyorum ama ne kadar fayda. Evet, kaybettik. Gördüğünüz gibi oyunu maalesef kaybediyoruz arkadaşlar. Oyun listesine geri döndüm. 54 dolarımız kaldı. Şu an bakacağım bakalım. As Cooled diyor. Dörtlü açtık. AK-47 bekliyoruz. Haydi güzel bir AK-47. 53 tamam. Bir sözleşme yapalım. Şöyle oyun 6 verdi. 38 abi. 68. Tamam. Zaten yüksek şey yaptık şu an, biraz yaklaştık ilk bakiyeye.
Başka. CS3 case. Haydi bakalım 3 kasası da bize ne verecek? Biraz sonra anlayacağız arkadaşlar. 14 ne? Ananı satayım senin ben. İçimden geçti lan kasa. Arkadaşlar bunu ben de beklemiyordum ya. Baksanıza bir şey kalmadı ki. Ben bununla ne yapacağım? Bu açılmazmış, onu anlamış olduk. Şimdi bir daha toplamakla uğraşacağım maalesef parayı. Bir bakalım şimdi. Çok pahalı kasalar iş yapmıyor maalesef. Monster 21. <coughs> Pardon. 14. Şimdi bunlarla oynayak bir de. 5 kusur. 7.43. 14. Şu an fena gitmiyor mu diyeyim, ne diyeyim. Bir yükseltmeye gidelim. 3.73'ü de kullanalım. %55 tamam. Evet arkadaşlar. Şu gelsin ya. Evet, 112 son. 112 112 beyaz körlük. Oley, tamam. P250 beyaz körlüğümüzü aldık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar güzel bir katlama stili uyguladık. Beni bu dakikada izleyen herkese teşekkür ederim. Dediğim gibi 70 cent kodu alabilirsiniz kodumu girerek ve buradaki yatırım bonuslarından da sahip olabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar ucuz kasaları açıp veya pahalı kasa açıp sözleşme yaparak katlamanız güzel oluyor. Ben böyle şekilde katladım, gördünüz. Daha fazla taktikli video için videomu like atmayı, kanala abone olmayı. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.